Karşılaşma bulundu.
Selamun aleyküm beyler. Lan ne yanı ne hal aldın lan?
Aleykümselam.
Yok artık. En sevdiğim kişileri aldın amına koyayım. Reyna, Chamber, ne?
Ne onu daha yeni açtım ben de. İlk elim.
Evet, 13 tamam. Bende hepsi var.
Kaybettik. Ananın amına koyayım kaybettik. 41 vurduğum maçı kaybettik geçen. Bronzlar tam ölüm ya. Bronzlar var ya tam ölüm lan ama.
Kimin neti?
Kariyere bak.
İnternet kafede misin diyor. Sana.
Kaç vurmuşum bak ama Allah için bak kaç vurmuşum bak.
Evet.
Gel Ramon bir sigara içelim yok.
Spike'a hücum.
Gücüm niyetimden gelir ve her daim sizinledir.
Hızlı hızlı.
Lan kimse skin yok mu ama anasını satayım?
Burası B'de.
Ne sen koş, koşarak vur, koşarak vur.
Seni bulacağım.
İyi deneme. Hadi hadi hadi. B'de düşman var.
Pusmuş Reyna.
Tamam siz kaçın kaçın kaçın.
Gözlerini dolduruyorum.
Ya anasını bacısını sikeyim. Lan gözüküyorsun salak. Aşağı in.
Ayakta kalan son oyuncu.
C at oraya, C at.
Gösterme gösterme.
Burası iş görür. Hah, burada.
Çözüyor.
Öylesine oyna.
Tek tabanca.
Helal.
Odaklandığımız için kazandık.
Ben kaçar.
Böyle devam. Yürüyün.
Dolduruyorum.
Hadi bakalım.
Ne gör?
Yakala.
Ya oğlum ya.
Haber olarak.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Helal. Yerde Phantom vardı galiba. Yok. Allah, ikisi de arkadan geldik.
Spike yerinde.
Seni bulacağım. İkisi işaretlendi.
Soldan gelecek, soldan gelecek, soldan.
Çekilin yoldan. Dolduruyorum. Dikkat. Alın size.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
C at, C, C, C at, C at lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum ya. Geldik biz.
Hadi hadi hadi.
Tamam çözdü, çözdü. Ellerinize sağlık, ellerinize sağlık.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kopyamı mı öldüreceğiz ya?
A girek gelin. Şey, oradan göz atsan E at.
Yağmacı guardının var, isteyen var.
Sakın acımayın.
İsteyene atarım. Eyvallah.
Kabusa gömülün. Neredesin?
Ya o size geliyor, sizden geliyor. Gelme ya.
Bu taraftan.
Gel bir kur oradan bak. Ya oğlum ya.
İkisi işaret.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan gelmiş.
Son 30 saniye.
Lan. Q bas.
Can çek.
Phantom yerde. Yerde Phantom var, onu al. Spike kur. Sağında sağında.
Spike yerinde.
Ha.
İşte yarrak yarrak.
Helal.
Taraf değiştiriliyor.
Hayatları ne anlamsız.
Ben kaçar.
Bari bana versinler.
Sesin gelmiyor.
Kabusa gömülün.
Ya oğlum arkandan
Ayakta kalan son oyuncu.
Duruyor.
Spike yerleştirildi.
E at.
Ta.
Çok konuşuyorsunuz be. Biraz susun abim be.
gelecek.
Ne çok konuştunuz be.
Şey söyle. Boş konuşuyor değil mi?
Son sayı.
Acaba bu sefer hangi silahı alsam?
Ben kaçar.
Gel benden sana hediye. Al lan, hediye dağıtıyor sana. Değil.
Nerede bunlar?
Değil. Al.
Hadi hadi hadi.
Sen bilirsin.
Neredesin? İkisi işaretlendi.
Dolduruyorum.
İndir.
Duvar kuruldu.
İndir.
Spike yerleştirildi.
Gözleri karardı. Rüyacı sustu.
A'da bomba.
Ultim hazır.
Ya oğlum ya.
Av başladı. Ayakta kalan son oyuncu.
30 bin doları var. Lan yanında. Salak.
Saldıranlar kazandı.